Ha, herkes bana herkes peşimden geliyor. Okey. Okey. Onun adı ne? Roxy. Roxy. Okey, Roxy. Kim gelirse bayağı şey. Bu kadar değil ya Roxy. Roxy nerede? Hangi Roxy yok. <laughs> Şu he, tamam. Roxy. Roxy'ye vereceğim. Roxy neredesin burada? Tamam. Hangisi Roxy? Ha, tamam. Kaç versem 3. 3 vereceğim. <laughs> Herkes diyor ya. En fazla ben mi varım burada ya? Bir sürü kişi var, gidin onlardan üstünde. 100 falan vermem, 100 çok. 100 bayağı çok. Okey ya. Bir de bir Robux bile bağışlasam vallahi çıldıracaklar. Vallahi çıldıracaklar. Onun adı ne? Ben şu an Robux'lu olmayan şeyler alacağım. Super Rüzgar. Tamam. Super Rüzgar. Ok. 3. 3 3 veriyorum. 3 3 3 3 3 3 3 3. 3. Herkes kendi şu an olduğunu falan. Yok abi. Bir tane vereceğim Robux'umu. Bir tane. La orta geliyor. <laughs> Orta geliyor ya. Gelin şöyle fotoğraf çekelim. Bekle. Tamam, <laughs> fotoğraf çek. Bana 8 Robux o kadar atmam ya. Bindiniz aşağıya düşüyorum cidden. Abi yok. Ne istiyorsunuz ya?
Niye? Niye yani? Sorabilir miyim? Niye? Bir de 100 Robux istiyor. Ben zaten insanlara toplam 994 Robux var. <sighs> Delireceğim ya, delireceğim, vallahi delireceğim. Başka bir de bulamıyor musunuz? Bulamıyoruz. Bulamıyoruz mu? Bulamıyoruz mu? Bulamıyor musunuz mu? Bulamıyorsunuz mu? Evet, bulamıyoruz. Bulamıyorsunuz mu? Dileniyor bu arada. Galatasaraylı ama Türk mü? Türk mü şey mi belli değil. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bin kere herkes geliyor yanıma yanıma. <laughs> Neyse. Share some of Robux. Benim İngilizcem sıfır arkadaşlar. Arkadaşlar benim İngilizcem sıfır. Okuyamam. Hi. Help please. Help please demem peki. Miau. Hayır da niye herkes benden istiyor sorabilir miyim de ben bir Türk birine vermek istiyorum. Anladınız mı beni? Anladınız mı? Ben Türk birine vermek istiyorum. Yusuf <laughs> Türk olmadığın her şey. <laughs> Bu diyor ki ana bu Türk mü diyor. <laughs> Today my birthday. Yemin et İngilizce'de. <laughs> Yemin. Lan yorum yapıyor sanki. İlk ben çünkü şu an sanki. Today my birthday. Please donate. Donate. Donate diyor. <laughs> Okay. De. Aa. Ama abi sen çok almışsın. Çok şey yapmışsın sen ya. Tamam bir şunu atalım ya. Şuna bir dokuz atalım ya. Bir dokuz, bir dokuz sadece. Bir ne ya? Bir dokuz aldım ya.
Oh my gosh. O kadar bir Robux verdim. 10 Robux versem çıldıracak mısın yani? Abi. Yemin ederim tanıyanlar. <laughs> Vallahi tanıyanları çıkarttın ya. Tamam da haberiniz olsun. Videodasınız. Kanal ad veremem yani. <laughs> Videodasınız deyince lütfen gel, hala hiçbir şey yoklar vallahi. Tamam. Tamam. <laughs> Abi ol yani buradan ismini yok. Etiketlemek yok. Tamam. Tamam. Kanal isim Şus Game. Abi lütfen gel. Full bana deyince istek atıyorlar. Ben de tamam diyeceğim illa. Arkadaşlar siz de istek atabilirsiniz. Okey, abone olacağım. <laughs> Bir Robux, 10 Robux, bir Robux. Bir Robux mu istiyorsun, 10 Robux mu istiyorsun? Haberin olsun. Abi gel abi. Gitsen full bak bana <laughs> Bunlar da gidiyorlar valla. Hadi şuna vereyim. Ne onun ismi? Minanus. Minanus. Tamam. Minanus sana vereceğim. Minanus nerede ya? Abi git bir de dünyayı al istiyorsan. Gel bir de benim bütün Robux'umu al, bir Robux'umu al. Allah'ım ya. Tamam. Tamam. 10 Robux kimseye atmıyorum, haberiniz olsun. 10 Robux atmıyorum dedikten sonra 20 Robux diyelim. Abi onu atmayacağım. Oo, 10 çok. Onu kırmazsın herhalde. Adını tekrar söyler misin? Kanal at Just Game. Just Game.
Buraya inin mavili sarılı. Neyse hadi. Birilerine verelim. Onat abone ölüm 4 yerden. Abi. Abi. Zaten hedef 150 abone. 10 atar mı? Takip edin. Kanka ya tamam ben. 3 tane hesap. Tamam. <laughs> Tipe bak ya. Çok tatlı. <laughs> Tipe bak. <laughs> Mükemmel tipi var. Abone oldum. Sağ ol. Sağ ol. Canım desem olmaz. Takipçim desem olmaz. <laughs> Sağ olun. Oha. 20.000 Robux'um verdi birine. Açış. Daha ne olsun. Hemen burada stop. Oldum abi. Bakamam. Video gider. Neyse. En son şey de Robux'a 10 abone. 10 Robux'a 10 abone. Her Robux'a abone mi? Her Robux'a ne bu? Her Robux'a bir abone mi? O o zaman öyleyse illa almamız lazım. Ya adam Türk çıktı ya. Please <laughs> İngilizce. Max. Geldik. Abone ver. Abi düz dinle dinle. Tamam. Ok. Ok. Dinle bir. Tamam. Anladım onu. Ben de abone Fatih lan bir. Sen beni nereden tanıyorsun? Sen beni nereden tanıyorsun? Ya sen beni nereden tanıyorsun? Kanal adı ne kral? Okey. Kanal adı.
5. İn sarılı mavili kutusunda oyuncu logosu var. Tamam. Filistin için emin Robux. Onu dedin ya, biraz bir gaza geldim. Bekle. Düş. Ama abi öyle dilenme olmaz. Öyle dilenme günah bu arada. Tamam biliyoruz Filistin'i seviyoruz da. Yani yine abone. Artık abi diye hitap vermeye başladılar. Please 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 please. Bunlar benim adımı nereden biliyor? Gerçi doğru, o da Fatih yazıyor ya, ben onu değiştirmiştim. Please 5 R B B B R B B B B B B B. Bir dinlesene kanka. Tamam. Bak kanka. Okey. Bak. Tamam. Bunlar Robux. Cem. 2. 2. Tam 1000 Robux'um kalıyor. Of, başka veremem. Niye vereyim? Abone abone. Ver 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 ver. Herkese önereceğim. Ama Robux at. Tamam tamam tamam. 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 Beyazlı kız. Sana mı ki kendisi? Tamam. Nerede be standım? Nerede? 2 saattir standını arıyor ya. Bu mu? Hı hı. 10 Robux niye atayım ya? <laughs> Gel kanka bir atayım. Evet min atayım. <laughs> Bin atayım mı? <laughs> Öyle bir şey yapmam. 10 Robux almam.
Abi başlamam senin Robux'una ya. Başlarım Robux'unuza yeter. Ben şimdi kapatırsam kaç? 10 abi. Ya 10 ya. O nasıl olsun ya? Yok. Olmasın. Olsun mu? Bence olmasın. 4'ten fazla vermem. Küçük. <laughs> 10 Robux at, aboneyim. Tamam. Ben şu adama tamam tamam. Tamam siyahlı kanka. Tamam siyahlı kanka. Bilmiyorum. Niye herkes bana taktı? Niye? Niye? Report. Abi cidden mi? Gel bir de 30 liraymış. E? Ben ne yazıyor? Tısladım. Stat mı? Ama bana ne abi, sen benden daha fazla Robux almışsın. Abi cidden mi abone oldunuz? Ben şunları kandırdım onları. Bekle. Ya anladık, atmadık, atmadık. Az sonra atacağım da bilmiyorum dedim. Ben şöyle bir tuvalete gittim diye kandırayım bakalım. Kanacaklar mı? Ben tuvalete gittim diyorum, tuvalete. Ne diyorsun, hala dileniyorlar. Ben böyle giriyorum bazen de tuvalete gittiğim için ne oluyor onu bakıyorum.
Her zamankinde hala dileniyorlar. Bay bay, ben çıkar. <laughs> Çıkayım mı yok. Çıkayım mı yok. Çıkayım mı yok. Çıkayım. Hadi bay bay. Herkese bay bay. Herkese bay bay. No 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 no. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar, bu da son video. Son video derken sonun videonun sonu işte, anladınız. Neyse, hadi bay bay. Dahaki videodan.